Şarköy 59.
Bravo, öğrenmişsin sen işi.
YouTube'da çıkıyor.
Merhaba, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bana bakayım.
Teşekkürler.
Şarköy 59.
Şarköy 59.
Şarköy 59 sizlerle. Takipte kalın.
Şarköy 59.
<laughs> Hasan Demir yollarda.
Hasan. Evet.
Abdullah abi.
Evet abicim.
Geldik abi, kahveni içtik.
Bekleriz. Bekleriz yine.
Yolcudur Abbas, yolda durulmaz.
Tamam.
Çıkalım biraz dolaşalım, güzel havayı bulmuşken.
Tamam. Unutma bizi yine.
Geliriz gene abi. Hadi Allah'a emanet ol, hoşça kal. İncilere iyi bak ha. Yiyeceğiz inşallah. Hadi görüşürüz, hoşça kal. Evet, selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bugün havayı güzel bulduk. Şöyle bir şarköy turu yapacağız. Nereye gideceğiz belli değil. Tamamen doğaçlama. Şu ara sokaklardan falan sağ sol biraz dolaşalım. En son iskeleye doğru gidelim. Burada yol bozuluyor. Şöyle çıkalım buradan.
Evet arkadaşlar. Şarköy'den bize sevgiler saygılar. Şu anda Şarköy'de bisiklet turu yapıyoruz. Aynı anda YouTube kanalımıza da video çekiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda YouTube kanalımıza da video çekiliyor. TikTok'tan da canlı yayın açtık. İki işi birden deniyoruz. TikTok'tan da çok fazla bir tecrübemiz yok. Hatalarımız varsa kusurumuza bakmayın. Öğreneceğiz artık o platformu da yavaş yavaş. Sizlerin desteğiyle bir şeyler yapacağız. SSK taraflarındayım şu anda.
Düşmeden şuradan bir geçelim. Ziyan oldum, ziyan oldum kaderimin elinde, davacıyım günümle bugünümle, bitmez oldu, bitmez oldu. TikTok'ta acemiyiz. Kusurumuza bakmayın. Nasıl yapılır canlı yayın, onu da ilk defa deniyorum. Daha önce şöyle bir denemem olmamıştı. O yüzden durumu idare edin. Yıkılan tekerin oralardayım. Arkadaşlar, eğer hoşunuza giderse bundan sonra her bulduğum fırsatta Şarköy'den sizler için canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bu konudaki fikirleriniz nedir? Yapalım mı Şarköy'den canlı yayın, ister misiniz? Şarköy'ü özleyenler için özellikle iyi olur diye düşünüyorum. Daha önceden şarköy59 Facebook sayfamızdan canlı yayınlar yapıyordum. Sık sık yapıyordum hem de. Artık bundan sonra bu platformu da kullanacağız. Dediğim gibi YouTube kanalımıza video çekiyoruz şu anda. Sizlerden ricam YouTube kanalımıza da abone olmanız. YouTube kanalı da bizim için önemli bir platform. YouTube'a gelip şarköy59 yazıp YouTube kanalımıza abone olursanız sevinirim. SSK'nın önündeyiz şu anda. <clears throat> Ekranda bir şeyler yazıyor ama göremiyorum açıkçası ya arkadaşlar. Kusura bakmayın. Güneş de biraz yansıma yapıyor. Ben şöyle bir turumu tamamlayayım. Videomuza da bakalım. YouTube videomuz kaç dakika olmuş? 9 dakika falan olmuş. Buraları seviyorum. Yazın buraları çok güzel oluyor. Şarköy bilenler bilir. Yazın burada denize girmek keyifli. Çok fazla derin değil. Tavsiye ederim sizlere. Yayını kaç kişi izliyor? Boyuna katıldı katıldı diye yazıyor fakat ben göremiyorum. Nerede yazıyor? Kaç kişi izliyor? Sağ üst köşede 2 kişi gösteriyor ama onlar ne için gösteriyor? Vallahi hiçbir bilgim yok, kusura bakmayın. Cahillik böyle bir şey işte. Dizim dizim. Şarköy'ü sevenler, özleyenler, Şarköy'ü sizler için dolaşıyoruz bugün. Öyle bir tura çıktık. Çiçekleri karali, adına çemberinin çiçekleri karali, alamaz seni benden, ha bu köyün krali. Bayağıdır gelmiyorum SSK sahiline. Şimdi nasip oldu, geldik. Aa bakın şurada deniz yıldızı. Görüyor musunuz deniz yıldızını?
Evet arkadaşlar. Şarköy'de şu anda durum bu. Gördüğünüz gibi. Eğer Şarköy'den canlı yapmamızı istiyorsanız bir yorum yapın. Şu anda telefon ekranına bakıyorum. Bir görelim yorumları. Ara ara fırsat buldukça yorum yapacağım. Canlı yayın yapacağız yani, daha doğrusu söyleyeyim. Ben görüyorum aşağıdan bir sürü arkadaş katıldı diye gösteriyor fakat sağ üstte de bir kişi gösteriyor canlı yayını izliyor diye. Nasıl oluyor bu iş anlamadım. Arkadaşlar canlı yayını şimdi ara vereceğim. Birazdan iskeleye gideceğim. İskelede canlı yayına devam edeceğiz. Orada yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdi canlı yayını bitireyim. Yola devam edeyim. Çünkü YouTube için video çekiyorum. Videolarımızı YouTube'dan izlemek isterseniz YouTube'a girip şarköy59 yazarsanız kanalımız çıkıyor. Abone olursanız ayrıca yine sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüyorsunuz denizin güzelliğini. Orada biraz bekledim. Kusura bakmayın. İlk defa TikTok'tan canlı yayın açtım. Daha önce hiç açmamıştım. Denemek için açtım. Oluyor mu diye. Oluyormuş. Çekim bittikten sonra iskeleden canlı yapmayı düşünüyorum. Şu an ilerlerde adacıklar kısmen oluşmaya başlamış. Şortum olsaydı suya girip oralara kadar giderdim. Önümüzdeki günlerde öyle bir düşüncem var. Suyun içine girip adacıkların olduğu yere falan gideceğiz.
Videomuzu burada bitireyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.